Sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında. Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kahramanlar, kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüme mil çekmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kırılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bir kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler, tak tak ayak sesim aç köpekler işitsin. Yolumuz zafer takı, gökten taş kemerler gölgeden. Ne sabahı göreyim, ne sabahı görüneyim. Gündüzler size kalsın yerin karanlıklar. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtsün üstüme örtsün serin karanlıkları. Uzunu versin gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklara kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi. Başımı bir gayeye satmış bir kahraman gibi, etinle kemiğinle sokakların malısın, kurulup çiltenle bir tahterevan gibi sonsuz mesafelerin üstünde aşmalısın. Sonsuz mesafelerin üstünde aşmalısın.